Şimdi burada otuz ve x'in E B O B'larını bulmamız gerekir. Bu çıkan E B O B'u da hem otuzu hem x'i böldüğü zaman çıkan sonuçların toplamı on dört olması gerekiyor. Mantığımız bu. Burada ama fakat ben x'i bilmiyorum. X'i bulmaya çalışacağım. Nasıl bulabilirim? Bakalım otuz ve x'in E B O B'unu alırmış gibi böyle ikisini yan yana yazdım. Çarpanları ayırdım. otuzun bölenlerini buldum buradan. İşte bir olur, iki, üç, beş olur. iki kere üç altı, iki kere beş on, üç kere beş on beş. Hepsini çarparsam otuz. Bütün bölenleri bunlar. Şimdi E B O B dediğimiz şey ikisinde ortak bölen kavram olması gerekiyor. Yani ikisi eşit bölünmesi lazım. O zaman bakalım. Mesela ortak bölen buradan bir olursa ne olur dedim. otuzu bire böldüm. otuz paket pirinçten çıkar. Ama on dört paket olması gerekiyordu. O yüzden bunu eledim. Eğer E B O B'ları iki olursa nasıl olur dedim. Bakalım. otuzu ikiye böleceğim. on beş paket ama on dört paket olmalıydı. Çünkü x de bölünecek burada. O yüzden bunu da eledim direkt. Eğer E B O B üç olursa nasıl olur dedim. üç olursa bunu üçe böleceğim. otuz üçe böldüm. on paket geldi. Daha sonra on dört, yani toplam on dört paket geliyordu. Buradan on paket geliyormuş. O zaman buradan dört paket kalması lazım. dört paket kaldı. Yani E B O B üçtü. X'i de üçe böldüğüm zaman o zaman dört paket kalması lazım buradan. on paket, dört paket. O zaman x buradan on iki olması lazım. on iki bölü üç, dört çünkü. Bakalım on iki ile otuzun daha sonra otuz vardı burada. Burada da on iki çıktı. İkisinin E B O B'larını aldım. altı geldi. ikiye böldüm. Daha sonra işte ikiye böldüm tekrar. Burada on beş bölünmedi. Almadım o yüzden. üçe böldüm. İkisi de bölündü. Buradan E B O B'lar altı geliyor bir kere. O yüzden bunu direkt eledim. üç olmuyor. Bu sağlamıyor. Geçelim diğerlerine. Bu sefer bakalım. beşe denedim. otuzun içinde beş altı defa olur dedim. altı paket buradan çıkar. O zaman geriye sekiz paket kalması lazım buna. Yani x'i de aynı zamanda E B O B'a böldüğüm zaman sekiz çıkması lazım. X buradan kırk olur dedim. otuzun ve kırkın E B O B'larını aldım buradan on geldi. Hem beşe ikisi bölündü hem de ikiye de bölündüler, on geldi. E B O B beş olmuyor, sağlamıyor. O yüzden bunu da eledim. altıya bakalım. otuz altıya böldüm beş. beş paket çıktı. O zaman on dörtten beş çıkartsam diğerinden dokuz paket gelmesi lazım. Yani x'i E B O B'a böldüğüm zaman dokuz paket olacak. Bu da elli dört bölü altı dokuz olduğu için x elli dört olması gerekiyor dedim. altı kere dokuz elli dört böyle de düşünebilirsin. Şimdi çıkan sonuçlar elli dördün ve otuzun E B O B'larını aldım. altı çıktı. Bu olabilir. Bu sağlıyor. Bunda bir sıkıntı görünmüyor.
elli dört olabilir. Bakalım on olursa ne olur? Daha ondan sonra kim vardı bakalım, hangi sayı vardı? altı var, on var, on beş var, otuz var. Aynı şekilde işlemleri bunu da yapacağım. Eğer on olursa nasıl olur? otuzun içinde on. EBOB'ları on çıkarırsa üç paket bundan gelmesi gerekiyor. O zaman geriye kalan on bir pakette x'ten gelmesi lazım. X'i E B O B'u bölünce yani x bölü on, on bir eşit olması lazım. X buradan on bir ile onu çarpınca yüz on çıkar. yüz on ile otuzun aynı şekilde yüz on ile otuzun yüz on kilogram bulgur, otuz kilogram pirinç. İkisinin E B O B'unu alırsam on yapıyor. Sağlıyor. Bunda da sıkıntı yok. Geçelim diğerlerine. Bakalım. E B O B on beş olursa nasıl olur dedik. otuzun içinde on beş iki defa olur dedim. O zaman geriye on iki paket kalıyor. O zaman x'i de on beşe böldüğü zaman on iki paket gelmesi lazım. İkisini çarptım. yüz seksen çıktı. yüz seksen kilogram bulgur ile otuz kilogram pirincin E B O B'unu aldım. otuz geldi. Ama bakalım bunda E B O B'u otuz çıkmış ama on beş demiştim ben. O yüzden bunu da eledim. Geçtim. otuza bakalım. Şimdi e, E B O B'lar otuz olursa da otuz bölü otuz buradan bir paket. O zaman geriye on üç paket kalır buna. on üç paketi de ne yapıyorum? X bölü otuzdan da on üç paket gelmesi lazım. Yani bulgurları E B O B'larını da aynı şekilde böldüğüm zaman on üç paket çıkması lazım. on üç ile otuz çarparsan üç yüz doksan gelir. üç yüz doksan ile üç yüz doksan kilogram bulgur ile bir de otuz kilogram pirincimiz var. İkisini de E B O B'larını aldığım zaman otuz çıktı. Bunda da bir sıkıntı yok. Olabilir dedim. Şimdi şöyle olabilirlere bir bakalım. X buradan üç yüz doksan gelmişti. Burada olabilir demiştim. elli dört. Burada olabilir demiştim bir de yüz on. üç yüz doksan, elli dört, yüz on. Diğerlerini eledik zaten. Ya E B O B'ları yani uyuşmadı ya da paket sayıları. Buradan da şıklarda olabilecek en az elli dört vardır.